Hepinize selamlar dostlar. Ben Uğur Keklikçi. Karadeniz'deki esrarengiz sesin gizemi 36 saattir çözülemedi. İşte o görüntüler, hep beraber izliyoruz.
Evet sevgili izleyenler, şu an sahil güvenlik ekipleri Büyük Liman'dan doğru denizde araştırma yapıyorlar onlar da. Ama Amasra'da bırakın, Çakraz tarafından da çok şiddetli şekilde bu sesin duyulduğu bilgileri geliyor bize. Çakraz tarafında da şu anda buradan yazıyorlar bana. Onlar da yazıyorlar. Gerçekten biz o sesi duyduk. Evin içine kadar geldi. Düşünün, kapalı televizyon var. O gürültüleri hem de bir sefer değil birçok kere oldu. Ve ses çok şiddetli bir sesti. Sanki böyle bir gök gürültüsünü de andırıyor ama hani depremde olur ya, yerin altında böyle takırtılar, kütürtüler olur. Ona benzer ama bir denizden doğru geliyordu. Yani sesin kaynağı açık denizdi. Şu anda sahil güvenlik o yüzden burada açıkta şu anda ses dinliyor. Ben de buraya geldim yukarıdan doğru, tepeden doğru ben de sesi dinliyorum ama gerçekten vatandaşlar bayağı bir rahatsız oldular. Evet sevgili izleyenler, gerçekten ses 1,5-2 saattir devam eden bir ses aslında. Aralıklarla ve peş peşe gelen ses. Bazılarına göre arayanların bazıları diyorlar ki denizin altında patlamalar meydana geliyor. Bazıları diyorlar ki gaz açığa çıkıyor. Denizin altında hidrojen sülfürden tutun da metan gazına varıncaya kadar gaz var. Bunlar hep söylenti. Birileri diyor ki deprem olabilir. Sanki deprem oluyor denizin altında ama sallantı hiç yok sevgili izleyenler. Öyle bir hani şey yapmayın kendinizi ama arayan çoğu insan hayatımda böyle bir ses duymadım ve aynı tonda aynı şekilde sanki böyle ritmik bir ses diye söyleyenler var. Bir ses geliyor ve vatandaş Amasra'da bayağı tedirgin. Ben de şimdi bu yayını açtım. Açma sebebim şu. Sevgili dostlar, beni arıyorsunuz telefonumla ama ben bu sesi kaydetmek için şu an dışarı çıktım. Denizin dibinden gelen bir ses. Yani denizin derinliklerinden doğru geliyor. Sanki bir gürültü, bir şey patlıyormuş gibi yerin altında. Ama herkes hemfikir. Beni arayanların çoğu hemfikir. Şu an küçük liman açıklarında sahil güvenlik ekipleri var. Onlar da denizin orada, denizin üzerinde geziyorlar. Onlar da tahminimiz bu sesin nereden geldiğini, sesin kaynağını araştırıyorlar. Ama bu sesin kaynağı, bilmiyorum burada görebiliyor musunuz? Sahil güvenliğin lambası yanıyor karşıda.
Evet, şu an sahil güvenliğin ışıkları yanıyor, tepe lambaları yanıyor. Denizde şu anda ekip çıkartmış durumdalar. Aralıklarla geliyor bu ses. Yaklaşık 1,5 saattir de devam ediyor. Ama sanki böyle bir gök gürültüsünü andırıyor ama gök gürültüsü değil sevgili izleyenler. Yani herkes bunda hem